Başarı çok yalnız bir yol. Az sayıda insan acıya dayanmak için ve başarılı olmak için fedakarlık yapmaya isteklidir. Bu çok zor bir savaş. Bu yolda çok fazla arkadaş göremeyeceksin. Daha çok gölgeler göreceksin. Kazanılabilir bir savaş olduğuna, buna değeceğine inanmalısın. Çoğu insan senin de şu an olduğun aynı yolu denedi ve başarısız oldu. Bu yolculukta ilerlerken daha önce aynı yolda yürümüş olan insanların kalıntılarını göreceksin. Başarılı olamamış insanların. Bu sana ilham vermeli. Çünkü sen o insandan daha ileriye gidebilmişsin. Peki ya insan doğru yolda olduğunu nasıl bilir? Bundan nasıl emin olabilirsin? Başarı. Pek çok kişi seni bunun için sevecek. Çoğunluk senden nefret edecek. Çünkü başarın onları kendi çabalarında yetersiz hissettirecek. Kısa yolu seçtiklerini, denedikleri halde başarısız olduklarını, bu yüzden tekrar ayağa kalkmadıklarını hatırlatacak. Kazananla kaybeden arasındaki fark başarısızlık. Her zaman oradadır. Kazanan kalkar ve tekrar, tekrar yapar. Ta ki işler istediği gibi olana kadar. Şampiyonluklar arenanın sahnesinde kazanılmaz. Şampiyonluklar binlerce saatlik antrenmanlarla, sabah beşte herkes uyurken yağmurlu havalardaki koşularla kazanılır. Eğer işlerin her seferinde yeteneğine bağlanmışsa, doğruyu yapıyorsan olaya böyle bakarsın. Zafer seni mağlup etti. Sana bir şeyi hatırlatabilir miyim? Sen karanlığı benimsedin, kabul ettin. Yani karanlıkta pratik yaptın, karanlıkta doğdun, karanlık tarafından silkelendin. Bazılarınız uyuşuksunuz ama karanlıkta doğdunuz ve şimdi tembelsiniz. Her zaman bir düelloyla karşı karşıya geldiğinizde vazgeçiyor, teslim oluyor, pes ediyor ve kabulleniyorsunuz. Her seferinde zor bir süreçten geçerken evsiz olduğumu hatırlıyorum ve bununla teşvik ediyorum kendimi. Çocukluğumdan beri acı çektiğimi hatırlıyorum.
Acı geri dönüştür. Ve kazanan isim... Benim ismimi söylemediler. Bana bittiğini söylediler. Ama ben üç yaşımdan beri sağırdım. Bu yüzden dinlemedim. Bundan bir şey elde et. Zaten acı içindesin. Kullan bunu. Acının seni bir sonraki seviyeye taşımasına izin ver. Acının seni mükemmelliğe itmesine izin ver. Bazılarınızı başarı mahvetti. Çok başarılısınız. Ama şimdi uyuşuksunuz. Başarı size yarar sağlamadı. Başarılı olmanın bir sonucu olarak olgunlaşmadınız. Azminizi kaybettiniz. Artık aç değilsiniz. Başarınız size zarar veriyor. Başarınız size zarar veriyor. Her zaman kolay olmayacak. Her zaman sana bunu veremeyecekler. Sana başarıyı tepside getirmeyecekler. Eğer bunun için çalışmaya istekliysen, eğer bunun için terini, kanını, gözyaşını koymaya hazırsan, eğer bunu kazanmak için gönüllüysen, ödülleri hayrına vermezler. Onlar asla indirimde değildir.